Sulayacak Develi Köseler Barajı ile Sarız Fettahdere Barajı'nın inşası sürüyor. Sanayi ve teknolojide 2 teknopark, 17 araştırma geliştirme merkezi ve tasarım merkezi kurduk. Yeni bir organize sanayi bölgesi daha kuracağız. Enerjide Felahiye, Özvatan, Pınarbaşı ve Sarız'a doğal gaz arzı sağlamayı planlıyoruz. Kayseri'yi her alanda ileriye taşımak bizim asli görevimiz ve bunu sürdüreceğiz. Bunun için 14 Mayıs çok önemli. Ben Kayseri'den yeni bir müjde bekliyorum. Ben Kayseri'den bir rekor bekliyorum. Şimdi hazır mıyız? Öyle bir haykıralım ki sadece Kayseri değil, tüm çevre duysun. Şöyle ellerimizi bir kaldıralım. Çünkü bu Kandil'dekilerin milleti yok. Bayrağı yok. Ezanı yok. Dini yok. Ama benim Kürt kardeşlerimi tenzih ederim. Ve bunlar Diyarbakır annelerinin yavrularını kaçıranlar değil mi? Hala onları Kandil'de taciz edenler değil mi? Buradan haykıralım ki iyi duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte.